Yeni başlayan kişilerin yaşayacağı en büyük zorluk aslında duyacakları hayırlar. Bu çok normal. İşin fıtratında bu var. Duyduğunuz her hayırda vardır bir hayır şeklinde bakmanız gerekiyor. Ve duyduğunuz her hayır bir patika düşünün, bir yol düşünün. O patikalara bastıkça, o taşlara bastıkça hayır, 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 evet gibi. Yani bu hayırları duymadan evetlere ulaşamıyoruz. Hatta bununla ilgili size bir örnek vereyim. Bir sanat eseri var. John Lennon biliyorsunuz, eşi Yoko Ono'nun, kendisi de bir sanatçı, yaptığı bir sanat eseri var. Bir merdiven. Basamaklara çıktıkça, çıktıkça, çıktıkça herhangi bir şey yok. Basamaklara çıkıyorsunuz ve sonunda bir dürbün. Dürbünün içine baktığınızda sadece bir yes yazıyor. Aslında buradaki e, ana anlatılmak istenen şey şu. Çıktığınız basamakların çok bir önemi yok. O yes'e ulaşmanızdır önemli olan. Yani evet'e ulaşmanız. O yüzden çok benzer anlattığım e, bizim hayırlar duymamızla ilgili bu anekdot. Çıktıkça, çıktıkça, çıktıkça biliyorsunuz ki orada bir yerde bir evet var. O evete ulaşabilmek için o basamakları çıkmamız gerekiyor. Lütfen vazgeçmeyin.